Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin ödül töreninden ötü ötürenlerin sunuyorum. Biz onları el ele bekliyorduk. Fakat onlar çok soğuk görüntülerinden e, gördük arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Anında en iyi videolarımın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.